Eğer bir gün hayattan yılarsan veya yıkıldığını hissedersen, hayattan bütün ümidini kesersen bu bitkiyi hatırla. Zamanında kökünden kesilmiş ve bu taşlık alanın üzerine atılmış, hayatın ve varlığın kıymetini anlamış, yıkılmış ama yılmamış, mücadele etmiş, toprağa yeniden kök salarak hayatın güzelliğini bize sunmaya devam etmiş. Çiçek açmış, meyve vermiş. Verimli topraklarda herkes çiçek açar. Önemli olan verimsiz topraklarda meyve verebilmektir. Siz zora talip olun ki hem halk katında hem de hak katında değerli bir insan olun. Yaşamın kıymetini ve varlığın değerini asla unutmayın. Hayata sıkı sıkı dört elle sarılın. Başınıza gelen hiçbir musibete aldırış etmeden hayatın güzelliğini yaşamaya ve yaşatmaya devam edin.